Merhaba hanımlar, yine ben geldim. Bugün size bu karanfil motifini öğretmek istiyorum. Bunu zaten bu ipimle bu ipim aynı sayılır. Bunu da arkadaşlar kalın ip var ya, Alize'nin bir ipi var. Onunla yaptım. Bildiğiniz bir ip. Bu da çok hoş oldu. Daha böyle şu karanfil yaprakları şeyleri daha bir tok durdu. Denedim yani. Yapabilirsiniz bununla da. Harika bir motif bence. Böyle arkası böyle oluyor. Keşke <laughs> öyle bir ip olsa ki şu küçük, şu karanfilin şu tırtıklı yerleri mesela işte başka bir iple olsa ama yani başka bir renk olsa yani. Veya işte açıktan böyle koyuya doğru giden bir ip olsa keşke denk gelse, öyle düşündüm. Ama bu haliyle de harika. Bu da dantel ipiyle yaptığım. Harika durdu bu da. Böyle biraz karışık gibi duruyor şunlardan dolayı ama birkaç tekniği var. Onu yaptık mı çok zevkli örülüyor arkadaşlar. Siz de çok severek yapacaksınız eminim buna. Tabii şimdi motifime geçeceğim. Bana abone olup beğenip önerirseniz bundan çok çok mutlu olurum. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Desteğinizden, ilginizden dolayı bana yazıyorsunuz. Çok mutlu ediyor bu beni. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Önce 6 tane zincir çekelim. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Ben en baştakine takıyorum tığımı ve bir kaydırma yapıyorum arkadaşlar. Sonra bir zincir çekelim ve bunun içine 12 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10, 11 ve 12. Hemen bakın şuraya bir kaydırma yapıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir zincir çekip aynı yere bir sık iğne yapacağız. Aynı yere batacağız. Böyle bir sık iğne. Sonra 1, 2, 3 zincir çekip bütün bu gözlere, şuralara sık iğne ile bağlanacağız. Şu küçük, şunu ben bir keseyim de herhangi bir sorun olmaz çünkü onu sararak geldim sonuçta. Evet. Yani neyi yapıyoruz biz? <clears throat> Çiçeğimizin şu gördüğünüz gibi şu yaprakları yapıyoruz. 1, 2, 3. Tüm gözlere gireceğiz. Onlardan da 12 tane olacak zaten. 12 tane sık iğnemiz vardı burada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. İnatçı kameram. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, şu 11, 12.'yi de şöyle yapıyoruz. Bir zincir çekip üstüne alıyoruz. Hemen şurada biliyorsunuz bir sık iğnemiz vardı. Aynı yere batmıştık. Ondan sonra da şöyle bir çakma trabzan yapıp 12.'yi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir ikinci bölüm yaptık. Üçüncü bölümü yapıyoruz. Buraya da 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Üzerine alıp her halkaya ikili trabzan yapıyoruz. Araları 3, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yine 1, 2, 3. Tabi buradan sayacağız 3 tane. 1, 2, 3. Şöyle üçüncüye. Şuraya kaydırma yapıp bağlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz karanfil yapraklarını nasıl yapıyoruz? Burada biraz dikkatli da olalım. Beni çok dikkatli izleyin. Sadece yönler çok önemli. Biraz kafa karıştırıyor ilk başta ama 4 zincir çekelim. 2, 3, 4. Şuraya batıyoruz. Kaydırarak. Sonra 2 zincir çekiyoruz. 1, 2. Motifi çeviriyoruz arkadaşlar. Sonra bunun içine 5 tane ikili trabzan yapacağız. Üzerlerinde pikotlar olacak. Şimdi birincisini yaptık. 1, 1, 2, 3. Buraya giriyoruz. Şunu tutalım. Benim gibi tığ kullananlar böyle daha rahat çalışırlar. Burayı tutmak lazım. Birinciyi yaptık. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Şöyle ikinci ikili trabzan pikot yapacağız. 2, 3. Şöyle ikisine giriyoruz. Unutmayın. Bakın şöyle çekiyorum şöyle. İkinciyi de yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. 1, 2, 3. Böyle ikisinden giriyorum. Şöyle tutup çekiyorum. 1, 2. 1, 2, 3. Evet, 4 tane yaptım. Bu beşinci. 1, 2. 1, 2, 3. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bakın sayalım 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. Şimdi burada şöyle yapıyoruz bakın. Şunu üzerine alalım tığımızı. Şöyle çeviriyoruz. Bakın yönümüz. Hemen şunun dibinde Şuraya tekrar devam edeceğiz. Buraya da 4 tane yapacağız. Bak şimdi şöyleydik. Yani aslında şuraya yapacağız ama bunu böyle çevirerek yapacağız ki bu kıvrım oluşsun. Böyle devam edeceğiz böyle. Buraya da 4 tane yapıyoruz arkadaşlar. Bu bir ilk pikotumuz. Bir dakika şimdi. <laughs> Şimdi gelip buraya yapmayalım. Çünkü ben yaptım öyle bir şey. Oluyor yani, yapabiliyor insanlar. Yerimiz burası. Evet. 1, 2, 3. İkinci pikotu yapıyorum. Evet. Şimdi üçüncü ikili trabzanımız 1, 2, 3. Pardon. Bu da dördüncü arkadaşlar. Yani toplamda aslında 9 tane ikili trabzan yapmış oluyoruz. Üzerlerinde pikotları da var. Şöyle sayalım bakın. Şuradan başlayıp saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5 tanesini bu göze, 4'ünü buraya yapıyoruz. Şimdi burada ne yapıyoruz? Hiç kafanız karışmasın. Şimdi buradayız. Yaptık buraya. Şöyle döndürüyoruz. İlk, şunu da şöyle açtığımızda belli oluyor. Şimdi kıvrılıyor bak, gördünüz mü? İlk ikili trabzan yaptığımız yere kaydırmayla bağlıyoruz arkadaşlar. Olay bu. İlkini yaptık. Böyle gideceğiz buraya kadar. Yönümüz böyle. Sadece 1-2 çevirmelerimiz var. Burada ne yapacağız? 1, 2, 3, 4. 4 zincir çekip hemen diğer direğin başına kaydırmayla bağlanacağız. Sonra 2 zincir çekip döneceğiz. Döndüm. Şimdi buraya 5 tane tepelerinde pikot olmak üzere ikili trabzanlar yapacağız. Bu ilki. 1, 2, 3. Şunlar pikot deniyor. Artık bilmiyorum Türkçe'de ne diyebiliriz.
1, 2, 3. Şöyle. İkisine girmeyi ihmal etmeyin. Çirkin durmasın. Şimdi üçüncüyü yapıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Evet. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Şimdi tığımızın başına saralım. Şöyle çevirdiğimizde arkadaşlar, şöyle çevirelim. Nereye yapacağız? Şuraya. Hemen şuraya. Şöyle şuradan girip 4 tane de buraya yapıyoruz. 9'a tamamlıyoruz. 1, 2, 3. Şöyle biraz ikinciyi yapıyoruz. Aralara girmemeye dikkat edin. Üçüncüyü yapıyoruz. 1, 2, 3. Çiçek motifleri çok güzel oluyor hakikaten. Gül falan çok yaptık ama papatyalar şunlar bunlar, ama karanfil ilk yapıyorum ben de. Çok hoşuma gitti. Evet, son pikotumuzu yapalım ve nasıl bağladığımızı yaptık değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle açalım şunu. Ne yapacağız? İlk başladığımız yere girip hemen dibine bir kaydırma yapıyoruz. İkinciyi de yaptık. Şöyle.
Yine 4 zincir. 1, 2, 3, 4. Bütün bu şuralara hepsine arkadaşlar bunları yapacağız. Yani şimdi mesela şimdi bunu dolduruyorum ya, ben şimdi buraya batacağım ya. Sonra dönüp burayı da doldurup 4 tane buraya yapıyorum. Mesela bu da bir aklınızda kalsın bu bilgide. Şimdi buraya ne yapıyorum? Kaydırma sık iğne ile bağlanıyorum. Şöyle bir iki zincir çekiyorum. Dönüyorum arkadaşlar. Buraya 4 tane, pardon 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Tepelerde pikotlarımız var. Bu bir. Evet. Biraz tabii yaparken zaman alıyor ama böyle güzellikler de kolay olmuyor. Bildiğiniz gibi. Evet, ikinciyi yaptım. Şimdi üçüncüyü yapıyorum. Şöyle kıvırayım. Dolaşmasın. 1, 2, 3. Evet. 1, şöyle 2, 1, 2, 3. Evet. Son beşinciyi yapıyorum arkadaşlar. Evet. 3. Burada yapalım. 5 yaptı. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızın başına alıyoruz, sarıyoruz. Şöyle dönüyoruz bakın. Döndük. Nereye devam edeceğiz? Buraya. 4 tane de oraya, buraya ikili trabzan yapıp başlarında pikotları olacak. 9'a tamamlayacağız. Şöyle. Mesela işte şundan bahsettim videonun başında. Şu pikotlar mesela öyle bir ip olmalı ki burası mesela çok açık bir pembe olsa ne kadar şahane olur değil mi? Böyle denk gelse bu motife. Var ya öyle karanfiller.
Hani çünkü bu pikotları sonradan yapmıyoruz. Öyle yapsak ipi değiştirebiliriz. Ama sonradan yapmadığımız için şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu son. 9 tane olacak ya. 1, 2, 3. Arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu ilk göze girip kaydırarak üçüncüyü de yaptık. Bunlardan 12 tane olacak. Ben buraya kadar yapıp geleyim, hiç vakit almayayım. Evet arkadaşlar, yaptım. Şu son bölümü beraber yapalım. Yine 4 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4. Hemen şunun dibine girelim ve kaydırma sık iğnesiyle bağlantımızı yapalım. Sonra 1, 2 diyoruz, geri dönüyoruz arkadaşlar. Bunun içine 5 tane ikili trabzan yapacağız. Tepeler pikot olacak. Üçlü. Şöyle. Şöyle 1. 1, 2, 3. Bu üçüncü. Şunu kıvırayım. 1, 2, 3. Evet. Dördüncü yapıyoruz. Bu da beşinci arkadaşlar. 1, 2, 3. Şöyle tutup kolaylıkla çekebiliyoruz. Şimdi 5 tane yaptık. Yine tığımızın üstüne alıyoruz, dönüyoruz. Zaten nereye gireceğimiz belli. Bakın şuraya. Buraya da 4 tane yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Çok pardon. Evet. Şöyle. Bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3. Hemen dibindeki bu iki ipi alıyoruz. Oraya giriyoruz. Şöyle yandan bakıyorum. Flulaşınca. Evet. Şimdi yaptık. Bakın 9 tane var. Çeviriyoruz motifi. Ne yapacağız? İlk yere, yani şimdi karışmasın. Şuraya dönüp bağlayacağız. Kaydırma sık iğnemizle son karanfil yaprağımızı da yaptık arkadaşlar. Şöyle bakayım da. Şöyle şurada böyle bir yere de gireyim de diyorum, sağlam olsun gibi düşünüyorum ama herhalde gerek yok bir şey yapmaya. Şöyle bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Şimdi ipimizi saklayacağız arkadaşlar. Evet. Şöyle yapacağım. Şöyle ve şöyle. Tabii bir de kalın iple yaptığım var. Bakın. Çok güzel, çok beğenerek işledim hakikaten. Sizler de inanın severek yapacaksınız. Bir iki hususu var, işte onlara dikkat etmek lazım. Ondan sonra böyle çok harika bir güzellik ortaya çıkmış oluyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yine güzel bir motifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.